Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bak. Öl lan artık. Allah. Bu gider. Bu gider, ben de biterim arkadaşlar, dur. O da gider. Bir dakika. Ay, burada da biri var. Ver bakalım ne getirdin bize. Ver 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 ver. Tamam. Abi şunu bir basabilir miyim? Bak adam aşağıda dolanıyor. Bir dakika. Tamam. Onu çekecek zaten. Onun kaçarı yok da. Abi şunu basayım mı ben? Artık basalım. Aha, adamı gördüm lan, dur. Hadi be. Hadi be. O gider. Allah. Burada biri var. Abi. O da gider. Çok güzel, çok güzel. Hadi haydi haydi. Lan oğlum. Çalma kilime. Çalmış bile arkadaşlar. Kill diye bir şey yok. Herkes kill çalıyor. Abi o tarafa bir gidelim mi ya arkadaşlar? Bak bur burada, bunlar da burada. Hadi be. Bir baygın. Hadi. Allah. O gider. Bu da gider. Tamam. Ya arkadaşlar burada vurduğumu çekmeye odaklıyım. Çünkü hani ölürsek ne kadar fazla kilim olursa o kadar iyi. O modda oynuyorum yani şu an oyunu. Şunları bir basalım. Bu nerede ya? Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? altı kill aldık. Çok fazla hani çatışmaya dahil olamadık ama bence kötü, kötü de değil yani. Yavaş yavaş böyle böyle öğreneceğiz. Şunu at. Şöyle yapalım hatta. Şunu da çıkar. A V M mermisinin hepsini alacağım. Buggy geldi. Hadi bakalım. Bak bak bak. Bu tek. Yani tek mi bilmiyorum ama bir canımı basacağım. Buggy ile geldi. En fazla takım arkadaşı vardır. Bak bak şuna bak. Ya kardeşim sen nesin ya? Sen nesin ya? Şimdi biz yavaştan gidelim arkadaşlar. Bu arada alanı karşıya mı veriyor?
Ne oluyor öyle? Bir dakika. Öyle bir şey yok. Kim sıktı ve nereden sıktı? <laughs> Tamamdır. Ulan ya. Abi Uzi'yi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hem yele paramparça etti. Hem can bırakmadı. Yani çok O P bir silah ya. Bunun da takım arkadaşı yok herhalde ha. Hep tek başına. Demin vurdum mu? Bakayım. İsmini de hatırlamıyorum ki onun. Bende yirmi beş para var aslında. Bir yelek şu an bana şart. Ver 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 ver. Alan karşıda ya. Alan karşıda abi. O köprünün oralar falan büyük sıkıntı. Bir dakika. Şurayı bir alacağım. Buraya bir buggy çıktı. Beni de gördü muhtemelen. Bir baygın verirsem direkt basarım. La bir, bir dur. Bir dur artık. Allah Allah. Bendeki sabır da bir yere kadar ha. Süleyman arkadaşımızın yanına bir uçalım arkadaşlar. Bir de gel bir saat bunu ara. Galiba bir dakika. Ben buggy sesi mi duydum? Kendi buggy'min sesi miydi? Anlamadım. Anlamadım. Ben şöyle bir o istasyona bakmak istiyorum. Çok böyle çatılarda pusmak yerine bir bakalım. Araba var. Lan. Demin orada öyle bir şey yoktu. Bir saniye. <laughs> Bir saniye abi. Sıkıntı olabilir abi. Adamı gördüm. Üf. Hadi. Hadi be. Haydi. Tamam. Birini aldık. O da body'ye de. Abi bu A V M konuşuyor şu an. Sakin Halil. Adam zaten görünüyor. Bak. Nasıl ya? O nasıl olabiliyor? İki baygın. Ah ben de bir... Lan. O nasıl iş ya? O nasıl iş ya? Beni alana gitti olarak şey yapabilirler belki. Hiç göstermeyeceğim çünkü arkadaşlar vurduğum zaman kaldırıyor.
Ama seni tabii ki de alacağım kardeşim. Hayır. Allah, şunu. Bunun kili geldi mi bana arkadaşlar? Abi bir saniye. Hemen yukarıya almam gerekiyor şu an, dur. Durmuşlar. Takım arkadaşını satmamış. Bir dakika. Sen bir ye. Sen de ya Allah'ım. Bir dakika. Kardeşim. Kusura bakmıyorsun. Kusura bakmıyorsun. Orada hala birileri vardı arkadaşlar. Göstermiyor. Aha burada. Hadi be. Lan bana fake veriyor herhalde ha. Hayda. Sen mi gel buraya? Deminden beri A V M ile yargı dağıtıyoruz. Şimdi hani saçma vuruşlar yapıp beni kötüleme yani. Ver ver ver. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? O köprünün ben niye tutulduğunu düşünüyorum. Yani bu köprü tutuluyor abi. Abi şuraya bir bakabilir miyim ya? Ben alacağım burayı. Ay. Abi bir dakika bir dakika. Bas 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 şunu çabuk. Abi öldüm. Ya yukarıda çıktım ama. Yukarıda çıktım. Yememek için yukarı çıktım ya. Uf. Of çok güzel de almıştık ya. Canlara bak. Güzel oyundu. Güzel oyun. Ne yapalım? Sağlık olsun. on yedi kill üç bin üç yüzlük hasar. Yine otuz kişilik hasar vermişiz arkadaşlar. Kill sayımızın az olmasına rağmen. Hani çatışma kalitesi gayet iyiydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bak. Bak yine <laughs> oyun dalga mı geçiyorsun benimle ya? Allah Allah. Tam adama vuracağım, bir şeyler oluyor yerden. Sen bir ye bakalım onu. O da baygın. Tamam, bunlar temiz. Bunlar temiz. Çok bile yaşadılar arkadaşlar. Vallahi çok bile yaşadılar ya. Kanka killeme diyorsun da nasıl killemeyeyim yani.
Ver ver ver. Şuralara da bakalım arkadaşlar. Ne geliyor bana? Bot mu? Çok güzel. Ver kardeşim. Ne var ne yok. Ben bir alayım onu. Bas. Bas bas bas. İlk başta bot sandım ha. Şuradan silahın ucunu gördüm. Orada ayıktım mevzuyu. Kardeşim. Oy ya o drop shot var ya. Bitirdi beni ya. Beni bitirdi ya. Şöyle şunu bassam. Hem boostumuz da full olur arkadaşlar. Hem canımız da fullenir. Aşağı tarafta hala birileri var. sekiz kişi yaşıyor. dört killimiz var. Kill sayımız biraz az ya. Daha garanti oynuyoruz arkadaşlar. Kill sayısına çok takılmayacağım. Burada hala biri var. Botçuk. Sen bir öncelikle gel bakayım. Hadi bizde. Bir dakika. Tam şu karşımda. Güzel bir bomba gider. Oğlum. Nasıl lan? Çok kalabalıklar arkadaşlar. Şu an çözemedim mevzuyu. Bak yukarıda dolanıyor. Yok yani burada kimse. Dur bakalım. Bir oynasalar üstüme ben iş yapacağım. Benim üstüme oynayan yok şu an. Allah. Allah dur. Ben oynayacağım. Arkadaşlar oynuyorum oynuyorum. Haydi çok güzel yedi. Tamam. Lan tek misin? Hayda. Ver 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 ver. Bunda çok bir şey yok zaten de. Arkadaşlar biz böyle tek tek temizleyeceğiz herhalde. Bakalım bunlarda ne var? Oy loot. Asıl bunlardaymış ya. Şu M yirmi dördü ver bakayım. Lan. Botçuk. Gel bakayım. Bir sürpriz yap bana. Vallahi arkadaşlar ben oynayacağım. Buradaki yerimiz doldu diyorum. Yukarıdaki sayı bir düşüyor bir yükseliyor. Bir düşüyor bir yükseliyor. O da ayrı sıkıntı bu arada. Şimdi buraya kadar geldik, çok da şey yapmak istemiyorum. Aha. Botçukları bir temizleyelim de aradan çıksınlar. Tamam. Tamam. Şimdi şu alt taraftakilere yavaştan gidelim arkadaşlar. Lan.
Ulan bot, yerimizi de belli ettin. Haydi. Bak kaçıyor, nasıl kaçıyor. Tamamdır. Yakaladım seni. Bir can basacağım. Dur. Dur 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 dur. Oğlum burayı neden açmadı bunlar? Hayırdır, beni mi bekliyordunuz acaba? Açmamışlar. Ee? Abi M G'yi alalım ya arkadaşlar. M G'yi alalım. Dur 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 şuradan bir oyun yapabilirim. O çatıya nasıl çıktın lan sen? Aha, bunu benim ben vurmamıştım bunu, bir dakika. Şuradaki, evet tamam, ses burada. Ama ben şu an oraya nasıl gideceğim? Onu düşünüyorum. Dur. Dur dur dur. Kardeşim sen kal burada. Tamam. Orada ekran yapıyor muhtemelen arkadaşlar. O çocuğun üzerine buradan oynanmaz. Allah. Abicim. Ya. Ya olur mu bu ya? Almış A V M'yi, tamam mı? Bekle bakalım. Bekle. Bakın nasıl cross koydu var ya şu an. Nasıl koydu cross'u? Kardeşim sen onu unut. Öncelikle sana çok güzel bir sürpriz yapacağım. O A V M'yi senden alacağım kardeşim. Haberin olsun. Bak burada. Haydi. Gaza gelip bir açlasan. Ya cross'u açmış, tamam mı orada? Bak olacak olay bu. Çok yani biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum. Saçma sapan bir yerden öleceğimi çok iyi biliyordum abi. Neyse sıkıntı yok. Ben buraya ineceğim tekrardan. O iki arkadaşla da o yarım kalan hesabı kapatacağım abi. Allah, bunlar beni gördü mü ya? Beni görmediler değil mi? Bak arkadan bir yere sallıyor şu an. Tamamdır. Sen onu geç kardeşim. Sen onu geç. Geç bakalım takım arkadaşına.
Haydi be. Hadi bak ben şaşırdım hadi. Haydi kardeşim. Yap hareketini de görelim seni. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar işte. Ver bakayım. Ver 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 ver. Teşekkür ediyorum. Tamam mı? Çok sağ ol. Sendeki şu A V M'yi de alalım. Zaten sana, sana yakışmıyordu kardeşim. O A V M sana yakışmıyordu. Şöyle. Abi yelek de yok ki arkadaşlar. Abi alt bence banko dolu da arkadaşlar. Bir durun bakalım. Öyle bir şey yok. Tamam, birini aldık. O da baygın. Lan oğlum. Çalınacak killerim ya. Hayır. Tamamdır. Eksiltmem çok iyi oldu. Eksiltmem çok iyi oldu abi. Bunların drop'unu da gördüm. Haydi be. La hayır. Arkalanacağımı biliyorum ya. Arkalanacağımı. <laughs> Bir kişi var ya, kesin bir kişi. Bu <laughs> ya yok abi yok ya. <laughs> Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.